Ay. Ay birden birden uykum uykum. Aa, aa biz geç kalıyoruz. Ee, İpek. Aa, Köpüş. Günaydın Köpüş.
Hayır.
Nasılsın Köpüş? Ne yapıyorsun burada? Mamanı yiyor musun? Hadi mamanı ye, tamam mı? İpek uyandı mı acaba? Gördün mü İpek'i? Bakayım. İpek.
Efendim.
Hadi kalk artık İpekciğim.
Tamam, kahvaltı yapalım artık.
Tamam, kahvaltı yapalım ama nereye gidecektik biz bugün, hatırlıyor musun?
Evet. Kar tatiline.
Kar tatiline mi gideceğiz İpek?
Evet.
Yaşasın. Hadi gel kahvaltımızı yapalım o zaman önce. Evet, tamam, geliyorum. Ay masayı da mı hazırladın?
Evet. Bugün kahvaltıda e, meyveler yiyelim.
Ben çilek çok severim. Sen?
Kayısı.
Bir su koyayım mı sana da?
Evet, ben de çok susamıştım.
Tamam, koyabiliyor muyum acaba ya? Sen su iç, sonra ben kendime koyarım.
Ver ben.
Tamam. Ee, çok heyecanlıyım tatil için. Sen heyecanlı mısın?
Evet.
İçsene suyunu.
İçmiyor.
İpek, bir de bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Biz e, köpüşümüzü nereye bırakacağız tatile gittiğimizde?
Ee, şey, pet shop'a bırakırız. Orada hayvanlar var zaten, birlikte oynarlar.
Peşova mı bırakalım köpüş? Suratına ne oldu köpüş senin?
<laughs>
Onu nasıl götürüyoruz? Kucağımıza mı alacağız?
Evet, sen ben mi alayım?
Alamıyor, alamıyoruz kucağımıza İpek. Saklanıyor, gelmek mi istemiyorsun köpüş? Çok tatlı. Ay çok şekersin. Sen de bizimle gelmek ister misin?
Aslında oraya izin veriyorlar mıdır köpeğe?
O zaman köpeği evde bırakalım. Bir şey olmaz ki.
Tamam, köpüşük sen buradadır.
Tamam. Başka burada alacağım bir şey var mı? Gözlüğümü almak istiyorum ben yanıma. Aa, fotoğraf makinesi mi bu?
Hayır. E, aa, kedi çanta götürebiliyorsun bunu koyup.
Bakayım. Ha, yo, buna değil.
Ha, başkaymış o.
Başka bir şeydir. Neyse, buradan almak istediğin bir şey var mı İpek'ciğim? Valiz de var ama burada.
Hmm,
Başka valiz mi alacaksın?
bizim valizimiz <coughs> biz önceden bırakmış mıydık?
Burada bırakmadık. Valizler havaalanından alınıyor galiba.
Tamam.
İpek geldik. Değil mi? Ben de gitmeden önce bir kuaföre gitmiştim. Saçım nasıl olmuş bu arada?
Çok tatlı olmuşsun.
Tatil. Teşekkür ederim. Tatil e, kuaförüne gittim. Merhabalar. Biz burada kaydırak mı bakacağız İpek?
Evet ama bence ka k kalks Kask.
Kask falan mı alacağız?
Evet.
Kıyafet mi giyeceksin sen?
Ben kıyafet giyeyim, bana bir şey olur falan.
Tamam, önce sen giyin, sonra ben giyineyim. Karımızda kayalım.
Tamam.
Ay çok güzel ciciler var arkadaşlar.
Ben...
Burada bizim arkadaşlarımız yok ama değil mi İpek?
Evet, eldiven de almayı unutma.
Evet, kardeşimi kayacağız ve kalın giyinmemiz gerekiyor. Değil mi arkadaşlar?
Donarız çünkü.
Evet. Şimdi giyiniyoruz. Kaydı, kayağını da mı alacaksın? Şurada şunlar daha güzel.
Kayana bunu alayım.
Tamam. Güzel oldun. Şimdi sen bu tarafa gel.
Şimdi sıra sende.
Şimdi sıra bende. E, merhabalar. Ben bu seti almak istiyorum. Tabii buyurun. Hmm. Ay ne oldu? Heh. Çok güzel oldum.
Ay çok tatlı oldu.
Heh, şu ayakkabılarımızı şöyle koyalım. Şunlardan da almak istiyorum.
O bende yok ama.
Bir de kaydırak almak istiyorum.
O eline gelmez. İki tane aldım tatlım.
Aa, öyle mi? Gelmesi lazım.
Bence o sopaya gerek yok.
Aa, nasıl? Hoppa!
Sopa.
Evet. Hadi kayalım mı?
Evet ama sıra ya da ikimiz aynı anda kayalım.
Tamam, bırak bir. Ay çok güzelmiş.
<laughs>
Kar tatilimiz çok güzel. İyi ki de gelmişiz buraya, değil mi İpek?
Evet.
Muhteşem. Şunu da patlatalım mı? Yaşasın. Oo, sen o tarafa gitti.
Ve ben buradan gidiyorum.
Oo, çok güzel. İpek seni görüyorum.
Ee,
Geliyorsun. Muhteşem. Ben hemen düğmeye bastırayım. Çok güzeldi.
değil mi?
Evet hadi kayalım. Yuhuu, çok güzel. Yaşasın. Şurada birkaç hareket yapalım mı?
Ben de. Ya.
Muhteşem. <laughs> İpek.
Efendim.
Teleferiğe binelim mi?
Evet ama bekleyin beni.
Gel. Ha, bir dakika seni de alayım.
Ondan önce sen başka bir yere otur.
Tek tek. Dur bir saniye. Hayır, önce sen git. Oo, hoşça kal İpek.
Hoşça Sen de buna bin arkadaşım.
Hoşça kal İpek. Tamam İpek. Ben de gelince bineyim. Bakayım, çok güzel.
Evet.
Ben de biniyorum İpek. Binemiyorum. Bindim İpek. Ben geri mi geldim? Aa, sen buraya geri geleceksin İpek.
Şimdi
Neredesin?
çarpışacağız.
Hayır, çarpışmayız. İpek nerede? Aa. İp. Oy bu kim? <laughs> İpek neredesin? İpek. <laughs> İpek gördün mü beni? Merhaba, merhaba.
Evet.
Ben de mi döneceğim şimdi oraya doğru?
Evet.
Oo, çok güzel. Kar şeyi de buraya gelmiş. Muhteşem. Bu da...
Herkesin ayrı bir kardan adamı.
Tamam, önce ben şöyle yapacağım.
Önce ben.
Bak, hayır hayır.
Hayır öyle yapılmıyor.
Şuraya bir yapacağım. Bundan istiyorum. Önce şöyle bir tane kardan, tamam mı? Böyle bunu böyle böyle yapıyoruz. Sonra buradan da bir tane daha yapıyoruz.
Yanlış yaptın arkadaşım.
Buradan bir tane daha seçiyoruz. Böyle seçiyoruz. Bir tane daha yapıyoruz.
Arkadaşım yanlış yaptı.
Ama ben böyle büyük yapmak istedim İpekçiğim. Bunlar ben de yapayım. Sıra sıra yapalım mı? Bunlar ne olduğunu anlamadım.
İki tane koydum çünkü
Ama gözlerini nasıl yapacağız? Kardan adamın az bulduk.
gözlere.
Ay çok güzel oldu benim.
Ama ben de bulabilir miyim?
Burada gö ha, gözlerinden yapabiliyorsun, düğmeden. Çok güzelmiş.
Sen ya da
Böyle oldu. Aa İpekçiğim, boğazım çok ağrıdı. Gel şurada sıcak bir çay içelim.
tamam, benim de boğazım ağrıdı.
Hadi gel bir de burada iyi içelim. Hmm, neler varmış burada ya?
Ben şu gözlüğü çıkartayım, gözüm ağrıdı.
Tamam, ben sana çay koyayım mı?
Olur.
Oo, çok güzel.
Koyduk. Aa.
Sıcak sıcak. Hadi içelim. İçiyorum. Hmm, güzel mi İpek?
Evet, çok güzel.
Nasıl içiriyoruz?
Ben bir yer daha gördüm.
Hadi gel şimdi oraya mı gitsek? Şu, o, buradan sonra oraya mı gitsek acaba?
Evet.
Hadi gidelim. Bakalım burada başka neler varmış. Ay çok yoruldum ben bugün ya İpek.
E ben de.
Üf. Acaba bir şey unuttum mu orada? Orada bir şey kaldı mı diye çok merak ediyorum. Sence kalmış mıdır?
Kalmış ama yok, bence kalmadı. Her şeyi aldık.
Ha, gerçekten ne oldu? Karnın mı acıktı senin?
Sizin acıktı.
Aa, aa evet benim acıkmış. Karnım acıkmış. Hmm, İpekçim artık üstümüzü çıkartıp bence ne yapalım biliyor musun?
Hmm. Ne yapalım?
Birazcık dinlenelim kar tatilinden. Köpüşümüz burada mıydı?
Evet.
Köpüş, sen burada mısın? Biz geldik. Hemen ben pijamalarımı giyiyorum. Ondan
Kapşonumu da çıkartıl çıkartayım ben.
hadi sen, evet. Pijamalarını giy İpek. Hemen yatalım. Değil mi?
Evet, benim pijamam, ayakkabım.
Oo, çok yorulduk. Evet, ayakkabını çıkartabiliyorsun değil mi? Hoppa, çok güzel.
Ben hazırım.
Ben de kendi üstüm başımı çıkartayım. Nasıl çıkartayım? Hemen önce şunu çıkartalım. Şunu çıkartalım. Sonra bunları çıkartalım. Bunu çıkartalım. Evet. Başka neremi çıkartıyorum?
Altını. <laughs>
Altımı nasıl çıkartacağım?
Ee, şort bir şey dolapta yok aslında.
Hmm. Şuradan dolapta bir şey yok mu ya başka? Ben de gecelik giyeyim bari.
Elbise.
Hı? Çok güzel oldum. İpek sen bugün yukarıda mı yatacaksın?
Yok, bu sefer sen yat.
Bu sefer ben mi yatayım? Perdemizi kapatalım. Hadi.
Bence şeyi de açalım, klimayı.
Ay yatamıyorum ben. Neden yatamıyorum? Canım arkadaşım.
<laughs> Yatarsın.
<laughs> Tamam. Sen ne dedin? Klima mı açalım?
Klima açtım ben, yanıyor.
Tamam. Hadi uyuyalım.
Dur ben de.
İyi geceler İpek.
İyi geceler arkadaşım.
Hoşça kal İpek. İyi geceler İpek.
İyi geceler.